Kocaeli Büyükşehir Belediyesi İzmit Kandıra yolu'nun 18. kilometresindeki 40 haneli Sarıhocalar Köyü yakınında 170 dönümlük bir alanda yapacağı hayvan barınağı için çalışmalara başladı. Çalışmaları gören köylüler protesto gösterisinde bulundu.
Buraya köpek çiftliği yapacak. 100, 105, 170 dönüm yere. E, Biz buna karşı çıkıyoruz. Her türlü bize zararı var. Sağlık konusundan, e, barınak işte hayvanları bir nevi e, oraya bağlamaları konusundan.
Olduğundan değil, özellikle başka yerlere, alternatif sunduğumuz yerlere alınmasını rica ediyoruz.
Üzerinde işletmemiz var. Bu işletmelerde insanlar oturuyor. Bu insanlar acaba bu kokudan, bu hayvanlardan rahatsız olmayacak mı?
Ee, yani kesinlikle bırakmam gerekiyor hayvancılığı. Yani burada 100 dönüm arazim var. Bu tamamen e, şeyin işgaline vuracak. Yani hayvan gürültü, pislik yani.
Köylüler belediyeye ait iş makinesinin çalışmasını durdurdu.
Tamam da hepimiz bir saygılı olsak bu karara.
Köy muhtarı Tahsin Yağız, yürütmeyi durdurma davası açtıklarını ve mahkemenin sonuçlanmamasına rağmen çalışmalara başlandığını söyledi. Muhtar ayrıca istifa edeceğini de açıkladı. Diğer köylüler de burada hayvan barınağı olmasını yanlış bulduklarını belirtti.
Ondan dolayı biz de İzmit İlçe Jandarma olarak bir merkez karakol komutanı.
KÖY halkı olarak başka yer önerdiniz mi siz?
Buradan Akçuva'ya kadar dünya kadar yer var.
Jandarma ekiplerinin köylüleri sakinleştirmesinin ardından iş makineleri yeniden çalışmaya başladı.